Anne. 1, 2, 3, 4. 4 tane aile var.
Biz ailecek dışarıya çıktık. Bugün 2023'ün son günü. Bu akşam yılbaşı, yeni yıla gireceğiz. Şimdi sabahtan beri böyle bir tembellik, evde kahvaltı ettik, oturuyoruz ve dedik ki bir dışarıya çıkalım, çarşıya çıkalım.
Araba geliyor.
Geç kenara annem. Ah.
Kırmızı. Baba kırmızı.
Çarşıya çıkalım bir.
Bilir misin?
Ondan sonra
Bu eski. Baba bu eski, bu eski.
birazcık hem oyalanalım, hem işte akşam yemeği için bir şeyler alalım. Ne yiyeceksek bakacağız. Ondan sonra benim bir çarşıda işim var, onu halledelim. Gelelim.
Yok var.
Vakit geçsin hem de.
Ne o eski?
Şimdi hiç güzel olmamış.
Yine
Kırmızı.
bir şey yine beğenmedi, evet.
Çok kötü olmuş.
Nesi kötü olmuş kızım?
Şuram çok kötü duruyor.
Hayır değil. Yandan ayrılmış saç. Burayı da böyle kapattılar. Araba zor geçiyor. Hava çok güzel. Kartal'a bir sivit bir de şişme yelek giydirdim. Harika hava.
Anne geliyorlar.
He annem.
Anne bekle.
Bekleme bekleme, sen yürü. Hem babasının elini tutmak istiyor hem beni bekliyor.
Baba
Ben de içmem.
Aşkitom. Kaç para acaba? Ay çok tatlı yapmışlar değil mi? Tarihi Merkez Efendi köftecisine geldik. Burada yemeğe karar verdik. Biz daha önce buraya ben hiç gelmemiştim. Burada bizim eve çok yakın. Ondan sonra bir tane şurada bir köfteci var ama şurada asıl meşhur Merkez Efendi köftecisi var. Evet, burası.
Kartalı ya, kartalı orada.
Köftemiz geldi. Bir tane çoban salata söyledik. Bir tane piyaz söyledik. Bu ikram değil mi Onur? Şu ikramdır. Evet, bunu getirdiler. Büyük ihtimalle ikramdır. Hem fiyat karşılaştırması da yapalım diye. Hepimize birer porsiyonda köfte söyledik. Böyle burada buranın, aç annem. Buranın özelliği köfte. Hiçbir yan ürün, patatesli pilavlı hiçbir şey yok. Sadece köfte. Güzel mi Asya? Ben daha tadına bile bakmadım. Kartal'a yediriyorum. Şimdi hemen ben de bakacağım. Güzel mi? Bana bak bakayım, resmini çekeyim.
Bir de şöyle yap bak. Ha, oradan bak öyle, bak öyle. Bak böyle. Bak kolunu böyle buraya yasla, böyle böyle yap.
Burası karakol diyor ama acaba doğru mu?
Karakol karakol.
Zeytinburnu Belediye önde mi?
Ben gördüm, polis gördüm. Hey hey hey.
<gasps>
Ben gördüm işte.
Koş, polis peşimize. Yanlışlıkla oldu, kusura bakmayın.
Kusura bakmayın.
<laughs> Gel gel gel. Sağ ol, tamam, resim çektik.
Ne?
Kapıyı mı açtın sen?
Ne?
Ne? Oraya hadi gelin.
Sen nereye bakmak istiyorsun?
Arabaya gitti baban ama.
Nereye bakmak istiyorsun sen?
Çok güzel buradaki binalar, yani tarihi binalar aslında olduğu gibi şey olmuş, restore edilmiş.
Hadi gel bakalım.
Ne merkeziymiş orası? Kafe gibi bir yer. Bana bakın, resim çekeceğim. Kartal bana bak annem, çok güzelsin Kartal. Çekil ablanı çekeyim o zaman bir de.
Çok kötü ama.
Yo, çok güzel annem. Bak Asya, kafe de var.
Gel gel gel.
Kahveye gidin.
Yok.
Gel gel. Bir kahveye diyor, gidelim. Gel, burası çok dik ama.
Gel koş koş koş.
Dur. Çok dik. Gel, ver elini.
Hayır anne.
Tamam hadi bekliyorum. Hadi gel, baba gitti, bizi bekliyor.
Baba.
Hadi bakalım.
<laughs>
Aa, babam buradaymış. Gidiyoruz, niye söylemiyorsunuz Allah?
Baba.
<laughs> Gel.
Baba bizi.
Çok güzel ha.
Yaldızlı mı?
Anne biraz.
Evet Asya herhalde
Tırnağımdaki o ojelerime bakın.
Ya
kaç gündür hoca arıyorsun?
Bayağı oldu.
Evet.
Hafta oldu yani.
<laughs> Bir hoca var, onu arıyor.
önce.
Efendim.
Anne bırak hemen beni.
Seni bırakırsak çok fena şeyler oluyor.
Bunu sürüp alayım mı?
Anne.
Beğendiyse al annem.
Şöyle bir tanesi sileyim tırnağımı, şimdi süreyim.
Ay şunun güzel. Hayır hayır olmaz. Ha şey mi?
Tak tırnağıma.
Yok olmaz. Bu ne ya Asya ya?
Vücut kremiymiş bu.
Nemlendirici kremi.
Şu da duş jeli ve peelingmiş. Allah'ım ya Rabbim. Bunu nasıl süreceğim? Ne kadar güzel bir şey.
<laughs> Kıyamaz mısın?
Kıyamazsını bırak yani. Yanlışlıkla biraz da yersin bence.
Abi ne garip.
Ne o? Evet.
Lütfen olsun ya. <laughs>
İsyan. <laughs> Asya'nın isyanı. Burada diyor varsa da diyor ben diyor nereden bulacağım? Ha, onu açmıyorsun.
Bunu beğendim ama.
Hii, sakın. Sakın.
Açtın mı?
Kapat, tut, sıkı tut. Alacağız bunu ama önce kasadan geçecek. Asya bak.
Anne.
Kupa hediye alabilirsin. Arkadaşına alman gerekiyordu ya. Bu erkeğe de olur kıza da, değil mi? Yılbaşı çekilişi yapmışlar da. Hediye alması lazım.
O değil mi?
Aa, çok tatlı.
Bunu mu gördün Allah seni?
Ne görmüş yine?
Sen dalga mı geçiyorsun? Bana dalga mı?
Buradaki BİM'de çok güzel şeyler oluyor ama çok karışık. Acayip karışık. Hiçbir şey bulunamıyor.
Oha çok güzel.
Ne o?
Şey.
Kartal boyama kitabı istiyor musun annem?
Bak Kartal, sen bunları biliyor musun? Sevimli kahramanlar.
Yapar mısın annem boyama? Hı?
Hayır anne.
Ben yaparım.
Yapamazsın.
Yapamam. İstemiyor musun? Bıraktım. Onu açma dedim az önce. Hemen kapat. Önce parasını ödeyeceğiz. İlerleyelim. Kasaya gidelim. Hı hı. Baksana şuraya talan edilmiş ya.
Ben de Barbie balon alabilir miyim balon?
Hı?
Barbie.
Al kızım.
Vallahi mı?
Ya.
Yok Barbie.
Baksana.
Anne.
Hı.
Şey buldum.
Onu hemen bırak. <laughs> Asya buna baksana. Bacağım kadar koskocaman. <laughs> İşte yok gitmiş.
Ev şeyi nerede bunun? İçeri girmiş.
Bekle annem. Kız. <laughs> Piu. Aa, burada dolu var. Burada da var.
Bak.
<gasps> Of, kocaman.
Oy patladı.
Pakladı.
Ay.
Pakladı. Güzel mi?
Aha yine geliyor köpekler. Bence kaçın.
Kartal koş. Küçük küçük geliyor.
Şurada bir köpek sürüsü var. Gel. Hadi.
Tamam mı?
Kartal, hazır mısın?
Hadi ya.
İkiniz de hazır mısınız?
<laughs>
<laughs> O da yapıyor Asya.
Ya.
Hazırsın.
Christmas, Merry Christmas.
Ho ho ho. Kartal'ın şapkası şeyi çok güzel. Tak bakayım annem gözlüğü.
Kartal şey takalım sana.
Tak bakayım aşkım.
Baba hadi baloncuk yapalım baloncuk.
Geldik eve biz. Ay çok yakıştı.
Gözlüğünü de tak.
Şimdi fiyatını söyleyeyim şeyin, köftenin
Anne birlikte baloncuk yapalım.
Hayır.
180 lira bir porsiyonu. İşte piyaz falan da vardı, o yüzden tam şeyi hesaplayamadım ama 180 lira güzel,
It's Christmas.
Anne birlikte baloncuk yapalım.
doyurucu, köfteler büyük, 6 tane. Tamam aşkım.
Baloncuk.
Gel bir bakayım sana.
Balon.
Balon. Oink. Kaldı elimde yapış yapış.
Çok kötü çıkıyoruz yani.
<laughs> Niye?
Oh, oh.
Çok güzel. Ay ho ho hom geldi benim. Çok güzel. Tamam o kadar girme içine annem. Kaç kaç. Öyle gittik geldik, yemeği de işte dışarıda yemiş olduk. Ondan sonra saat kaç, daha erken. Saat daha 6. Şimdi geldik eve. BİM'e falan girdik işte, Kartal'a bunu aldık. Oyuncak arabadansa Hot Wheels'lı bunu dedim, yok tamam almayacağız araba. Ama bu da yapış yapış. O ne annem?
Acayip kızlar.
Cips aldık işte akşam. Televizyon falan izlerken yiyeceğiz. Aa, şimdi değil sonra. Şimdi yemek yedin, vereceğim sonra.
Bir daha bir şey Allah bilir.
Ne oldu? Beğendin mi?
Beğendim. Bir tane buradan gidiyorlar.
Bunu izliyoruz şimdi. Çok güzel dedi. Şşt, bu kız mı güzel?
Evet.
Anne mi daha güzel, bu kız mı daha güzel?
Bu kız.
Abla mı daha güzel, bu kız mı daha güzel? Ha?
Bu kız.
Bu kız mı güzel? Bana bak. Beni bağırdım pardon.
Bu kız kız. Bu kız.
Anne daha güzel.
Hayır, bu kız güzel.
Anne daha güzel de. Çabuk.
Hayır.
De.
Hayır.
<laughs> Hazır mıyız?
Hazırız.
Jingle bell, jingle bell, jingle bell.
Ay. Evet, yeni yıla hazırız, gelebilir.
Evet.
Değil mi Kartal?
Evet.
Nerede oğlumun gözlüğü?
Çıkarayım artık.
Çıkarabilirsin ama dur, kızınla resim çekeceksin, çıkarma, o da istiyor. Hani nerede oğlumun gözlüğü?
Arkadaşlar.
Okay.
Kurt kocayınca
<laughs> Şapkayı takıyorum Asya diyor ki kedilere diyor takarlar ya kıyafetler bekler onlarda diyor.
<laughs> böyle oluyor.
Annem hadi gel babanla çekil, resim çekeyim sizi. Kartal sen de gel.
Tamam mı?
Ah.
Gel gel, bana da bir tane, hepimiz bir şey takıp çekilelim o zaman.
Tamam, babama da o gözlüğü al.
Baba.
Baban taksın, bana da bir şey bul.
Baba.
Hadi gel.
İşte bak.
İşte bu.
Buna bak.
Kartal bana bak.
Annene bak.
Kartal.
Hı hı.
Oh, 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 oh.
Telefonu bırak ama 2 dakika.
Evet.
Bağırma sakın. Buraya bak, resim çekileceğiz. Buraya bak.
Ay çok tatlısın.
Gel Asya sen de.
Ama anne bak.
Tamam dur, vereceğim.
Tamam.
Resim çekilelim.
Ver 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 ver.
Tamam tamam ver ver.
Tamam mıyız? Girdin mi?
Saçım çok kötü.
Hadi yap.
Tam çekin.
Kartal sen bak bana. Kartal gül.
Gül.
Gül. Komik mi?
Dümenden gülme.
Tamam bak vereceğim. Ablan da gelsin.
Da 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 da. Ablam da gelsin.
Tamam ablası gel.
Ablası.
Biraz aşağı in kızım. Evet tamam.
Hey.
Tam numaradan gülme. Ya dur. Çekiyorum bak buraya Kartal gül. Gül anne. <laughs> Tamam. Gel annem, babanla da çekeyim seni.
Ha ha ha.
Evet, soframız hazır. Onur biraz rakı içecek. Ondan sonra bu mezeleri ellerimle hazırladım demek isterdim ama sağ olsun o böyle azar azar aldı kendine. Biraz meyvemiz var, cipsimiz var ve oturacağız.
Birlikte gidiyorum.
Televizyonumuzu izleyeceğiz. Yeni yılı karşılayacağız inşallah. Haydi. Oturuyor musunuz? <laughs>
Bu ne?
Ezme. Vereyim mi?
Hayır, bu peki bu ne?
Peynir.
Peynir. Peki bu ne? Hayır, sadece beyazı sadece. Yoğurt.
Yoğurt. Yoğurt dedim sana, yoğurt.
Evet, yoğurt burada doğru.
Ekmek, peynir, meyve suyu.
Al, hadi sen yap.
Baba sen yap.
Sen yap, sıra sende.
Ama ben.
Sıra sen, ben bunu içeceğim.
Ama yapmıyorum.
Sıra sende.
Aa, sıra ben değil.
Tamam, o zaman ben yapmıyorum. Sen sıra sende. Hadi. Bir, iki.
3 başla.
Berkecan yeni sevgilisiyle fotoğrafı atmış.
Gözüme attı.
Kapat gözlerini. Ben yılbaşı ağacının altına koydum.
Aa, Kartal'a sürprizler var.
Gerçek.
Aç.
Bakalım.
Kimin bunlar?
Aç.
Benim
Aç bakalım tek.
Senin mi?
Aç. Tek tek aç.
Vay! Arabalar çıktı.
İnanmıyorum.
Bunlar da bir şey arabalar.
Gel gel, bir tane daha var.
Bir tane daha var. Bir tane daha var sürpriz.
Evet, siyah.
Gel ona bak bakalım, o neymiş? Aa!
Dur dur dur.
Aç aç aç.
Bilmiyorum.
Aç önce.
Dur aç bir.
Dur annem orada açacak. Bırak. Geç annem.
Bakalım.
Bakalım bu ne?
Yardım edeyim mi?
Yardım et.
Heyecanlandın mı?
Heyecanlandım.
<gasps> Yılbaşı hediyeleri oğlumun.
Vay!
Nasıl?
Evet. Allah Allah, inanamıyorum.
Beğendin mi?
Şöyle bir yap bakalım, süreceksin mi? Çek bırak bakalım.
Beğendin mi?
Ay ışığı yanıyor.
Öp ablanı öp.
Bunu çıkar.
Asya kesmen lazım Asya, elin kesilir.
Beğendin mi?
Ne diyor bu hala karta?
Ben bir saniye daha.
Çok güzeller.
Çok mu güzeller aşkım benim?
Güzeller.
Gel teşekkür. Dön arkanı düzgün sarıl bana.
Teşekkür ettin mi?
Teşekkür ederim.
Canım benim.
Bu turuncu bir siyah.
Renkleri de çok güzelmiş ha.